Merhaba değerli öğrenciler. Elektriksel kuvvet konumuza soru çözümleriyle devam ediyoruz. Böyle bir düzenek verilmiş. Q bir ve Q iki yükleri veriliyor. Sistem dengededir. Alfa ve beta açısının nelere bağlı olduğu bizlere soruluyor. Bir kütleler, yükler ve yükler arasındaki ortamın cinsi ifade ediliyor. Şimdi madem sistem dengedeyse biz önce bir kuvvet çalışmasını yapalım. Şimdi itmişler birbirlerini, bunu görebiliyoruz. Şimdi bu bunu bir F kuvvetiyle itekledi ise bu da bunu bir F kuvvetiyle itekliyordur. Bu bir. İkincisi, her bir kürenin aşağıya doğru M iki çarpı G, M bir çarpı G'lik ağırlıkları vardır. Bir de gençler şurada meydana gelen T bir ip gerilmesi ve bir de şurada meydana gelen T iki ip gerilmesi mevcuttur. Sonra ben şunu yapıyorum. T bir gerilmesini gençler bakınız, T bir gerilmesini ben şuraya taşıyayım. Buraya T biri taşıdım. F kuvvetini de şuraya taşımış olayım. F kuvveti. Yöndeş açılardan dolayı yukarıya alfa dedim. Şuraya da alfa diyeceğim. Aynısını diğer tarafta da yapıyorum. Bakınız T iki kuvvetini geriye doğru uzattım. F kuvvetini şuraya getiriyorum. Burası F oldu. Yöndeş açılardan dolayı da buraya da ben beta açısı adını verdim. Şimdi devam edelim. Her iki üçgende bir tanjant çalışması yapalım. Tanjant alfa eşittir. Karşı kenar F, komşu kenar M bir G. Diğer taraf tanjant beta eşittir. Karşı kenar F, komşu kenar M iki çarpı G. Bu F'leri çekelim ve eşitlediğimiz zaman bakın şunu görebiliyorum ben. Tanjant alfa çarpı M bir çarpı G, tanjant beta çarpı M iki çarpı G ifadesini görebiliyorum. Şimdi şu G'leri sadeleştirdiğimiz zaman, bakınız G'ler sadeleştiği zaman burada bir şey kalıyor. Dikkat edin, açılar arasındaki ilişki, yani alfa ve beta arasındaki ilişki M bir ve M iki kütlelerine bağlıdır diyoruz. Buna göre ben şunu söyleyebilirim. Eğer ki M bir M iki eşit ise, M bir M ikiye eşit ise bu şu anlama gelecektir. Alfa beta'ya eşittir. Eğer M bir büyüktür M iki ise, bakınız M bir büyükmüş, M iki küçükmüş. Dolayısıyla eşitliğin sağlanabilmesi için beta'nın büyük, alfanın küçük olması gerekir. Buradan da şunu görüyorum. Beta büyüktür alfa. Tabii bunun tam tersi de geçerli. Onu da yazalım. M iki büyüktür M bir ise bu durumda da tam tersi olacak. Alfa büyüktür beta diyeceğiz. Buradan rahatlıkla şunu görebiliyoruz gençler. Yükler arasında bulunan bu açı bir, kesinlikle kütlelere bağlıdır. Birinciyi aldım. iki.
Burada şunu da söylemeden edemeyeceğim gençler. E, toparlarsak burayı. Dikkat edin, kütlesi büyük olan daha fazla açılamıyor. Kütlesi küçük olan daha fazla açılabiliyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Peki yüklere bağlı mıdır? Kesinlikle yüklerin büyüklüğüne bağlıdır. Çünkü bakınız Q bir çarpı Q iki, yani yüklerden herhangi biri artarsa kesinlikle F kuvveti de artacaktır. F kuvveti arttığı için yükler birbirini daha büyük bir kuvvetle itekleyecekler ve alfa ve beta artış gösterecektir. Ancak alfa ve beta'nın durumu şuradaki yüklerin durumuna göre kesinlikle bu ilişki bozulmayacaktır. Bu ilişki kesinlikle bozulmayacaktır. üç. Yükler arasındaki ortamın cinsine bağlı mıdır? Buradan neyden bahsediyor? K sayısından bahsediyor. Geçen ders söylemiştik. Ortamın yalıtkanlığı artırıldığında epsilon sıfır büyüyordu. Epsilon sıfır büyüdüğü zaman K küçülüyordu. K küçüldüğü zaman da F kuvveti küçülüyordu. Yani eğer siz daha yalıtkan bir ortam tercih ederseniz ya da aralarına ne bileyim bir tahta parçası yerleştirirseniz alfalar ve betalar ne yapacaktır? Küçülecektir deriz. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Soru altı. Böyle bir düzenek verilmiş gençler. Sistem dengede diyor. E, cisimlerin kütleleri oranı nedir? Valla çok keyifli bir soru bu. Çok eğlenceli bir soru bu. Hemen bir bakalım. Madem sistem dengedeyse şuradaki T gerilmesini bir takip ediyorum gençler. Bakınız T gerilmesi ikiye bir, ikiye bir olarak devam ediyor. Ben bu ip gerilmesini bileşenlerine ayırdığımda bakınız şuradan gelen bir T gerilmesi bir bileşen, bir birim. Şuradan gelen diğer bileşen iki T'lik bileşen. iki birim. Dengenin olabilmesi için, bakınız dengenin olabilmesi için yan tarafa doğru bu kuvvetlerin birbirine uygulamış olduğu bir F kuvveti var. Ve dikkat et, yatay dengenin sağlanabilmesi için bir kere kesinlikle F'nin T kadar olması gerekir. Tabi aynı T kuvveti burada da olması gerekiyor. Sonra dikey dengeyi sağlayabilmek için bunun aşağıya doğru M bir G'lik ağırlığı var ve bunun rahatlıkla şunu görebiliyoruz. M bir çarpı G eşittir iki T olması gerekiyor. Şimdi yan tarafa atladım. Yan taraftaki ip gerilmesine bakalım gençler. İster bu köşeyi kullan, ister bu köşeyi kullan. Sonuçta o birebir gidiyor. Yani yatay ve dikey bileşeninin eşit olması gerekiyor. O zaman şu T kuvvetini dengeleyecek şekilde bakınız bu tarafa doğru da bir T gerilmesi olmak zorunda. Yani T kuvveti olmak zorunda.
İpin bileşenleri birebir olduğu için yatayda bir ise dik bileşeninin de bir birim olması gerekecektir. Dolayısıyla bir de bunun aşağı doğru ağırlığı var. M iki çarpı G ve buradan ben şunu söyleyebilirim. Dikkat et. M iki çarpı G'nin de T olduğunu görebiliyorum. Bitti. Şimdi çekeceğiz çizgimizi. Gidenler gitsin diyeceğiz. Buradan M bir bölü M iki oranını iki olarak mis gibi bulmuş olacağız. Gayet güzel, gayet pratik bir sorudur. Burada şunu söyleyeceğim. Doğru yanlış soruları için gençler böyle bir düzenekte, böyle bir düzenekte Q bir ve Q iki için herhangi bir yorum getiremezsiniz. Yani hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğu hakkında herhangi bir yorum getirme şansınız yoktur. Bileceğimiz bir tek şey, bunlar birbirini iteklediği için bu artıysa bu da artıdır ya da bu eksi ise bu da eksidir diyebiliriz. Onun dışında herhangi bir yorum yapma şansımız yoktur. Bir diğer soru. Bunlar hepsi güzel güzel sorulara. Öğrencilerin genelde böyle şey zorlandığı soru türlerini toparlamaya çalıştım bir arada. Bir de gençler bunlarla bir ara böyle şey doğru yanlış tarzında yeni nesil soru çözümü yapacağım bunlarla ilgili. Böyle bir düzenek verilmiş gençler. Sistem dengede diyor. T bir gerilmesi verilmiş. İşte şuradaki zımbırtılar isteniyor. Şöyle de sabit değerli verilmiş. Şuraya T iki yazılması unutulmuş. Hemencecik yerine yerleştirelim onu. Böyle bir şey var. Madem sistem dengede. Bakınız hemen şuradan T bir gerilmesini görüyoruz. Ve bunun değerinin altmış Newton olduğunu biliyoruz. altmış Newton. Şimdi bu gerilmeyi gençler bileşenlerine ayıralım. Bileşenlerini ayıralım. üç dört beş üçgenini kullanacağım ben. Bakın bir bileşeni şurada. T birin X bileşeni. Şurada da T birin Y bileşeni mevcut. Şuradaki açı da elli üç derece. Bakınız burada bir üç dört beş üçgeni var. Ben bunu kullanıyorum. Dikkat et, altmış Newton doksanın karşısına gelmiş. O zaman ben şunu diyorum hemen. beş K eşittir altmış ise K buradan on iki gelir. üç K, dört K, beş K üçgeninden. O zaman otuz yedinin gördüğü şurası üç K'dan yani üç çarpı on ikiden <clears throat> otuz altı Newton olacaktır. Şurası da dört K'dan dört çarpı on ikiden kırk sekiz Newton olacaktır. Çok güzel. O zaman gençler sistemin dengede kalabilmesi için demek ki yan tarafa doğru bir kuvvet olmalı ve otuz altı Newton büyüklüğünde olmalı. Peki nedir bu kuvvet? İşte iki yükün birbirine uygulamış olduğu itme kuvvetidir. Yani Coulomb kuvvetidir. Tabi bu bunu otuz altı ile ittiyse bu da bunu otuz altı Newton'la iteklemiştir diyoruz. Tabii ki denge için yukarı kırk sekiz Newton var ise Bunun da aşağıya doğru ağırlığının kırk sekiz Newton olması gerekir diyoruz. Şurada bir G sayısı verilmiş. G'nin M G olduğunu biliyoruz. O zaman M G denen şey kırk sekiz ise G de on ise demek ki şuradan M ne gelecektir? dört nokta sekiz kilogram gelir. Şimdi yan tarafa atlayalım. Yan tarafta otuz altı Newton'luk bir kuvvet var. O zaman T'nin T'nin şuradaki Y bileşeni ve şuradaki X bileşenlerini bir bulmamız gerekiyor. Denge için bu otuz altı ise bunun da bileşeninin otuz altı olması gerekiyor. Şuradaki gene üç dört beş üçgenini kullanacağım. Bakın elli üçün karşısına geldi. Yani elli üçün karşısında dört K olur. dört K eşittir otuz altı ise K buradan dokuz geliyor. O zaman şuradaki otuz yedinin karşısında bulunan Y bileşeni üç kere dokuzdan üç kere dokuzdan yirmi yedi Newton olur. Hata yaptım mı bir bakayım. otuz, üç, hayır yapmadık. Devam ediyoruz. T iki de dikkat edin beş K'nın karşısına geldi. O zaman T iki de dokuz kere beşten kırk beş Newton'dur diyoruz. diyoruz. Tabi dengenin olabilmesi için yukarı yirmi yedi Newton varsa bunun aşağıya doğru olan ağırlığının yirmi yedi Newton olması gerekir diyoruz. E o zaman G eşittir M G'ye göre aynı işlemleri burada tekrar yapıyorum. Buradan da M sayısı burası yirmi yedi, burası on. O zaman buradan bu iki nokta yedi kilogram geldi. Şimdi bulmadığımız bir şey var mı diye bir bakalım. Elektriksel kuvveti otuz altı olarak buldum. T iki gerilmesini kırk beş buldum. M biri dört nokta sekiz kilogram buluyorum. M ikiyi de iki nokta yedi kilogram diye buluyorum. Valla bayağı bir şeyi bir arada bulunduran bir soru ama gördüğünüz gibi aslında son derece basit ve rahat bir soru. Ama tabii burada biraz denge bilgisini de kullanmamız gerekiyor. Elektrikle ilgili karşılaşabileceğiniz bir tane daha soruda e, önemli bir soru türü gençler. Bu soru türü doğru yanlış olarak da çok fazla karşımıza gelebilir. Küreler birbirine dokundurulup aynı şekillerde yerine yerleştirildiğinde T bir T iki nasıl değişir diyor. Çok güzel, hemen bir kuvvet çalışması yapalım. Şimdi şunun aşağı doğru M Y çarpı G olan ağırlığı var. Artı eksiden dolayı bunların birbirine uygulamış olduğu bir F elektriksel kuvvet var. Bir de yukarıya doğru T iki gerilme kuvveti vardır. Şimdi şuraya baktığımız zaman ben burada şunu yazabiliyorum. Yukarı doğru olan F artı T ikinin M Y çarpı G'ye eşit olduğunu bulabiliyorum. Bu bir. Dursun burada. Yukarı atlayalım şimdi.
Yukarıda X küresinde yukarı doğru T bir gerilmesi var. Aşağıya doğru M X çarpı G var ağırlığı. Ve tabii ki aynı ipte aynı gerilme olur mantığıyla T iki gerilme kuvveti de burada aşağı yönlüdür. Şimdi bu cisme etki eden kuvvetlere baktığımızda yukarı T bir aşağı olan M X G artı T ikiye eşit olmak zorundadır. Şunu yapabiliriz işleme devam etmek için. Buradan T ikiyi çekip yukarıdaki şu denklemde yerine yerleştirmeyi deneyelim. Onu yapalım. Devam ediyorum. T iki eşittir M Y çarpı G eksi F. Bunu götürüp yukarıda yerine yazacağım. Bak şimdi. M X çarpı G artı T iki yerine hop şunu yazıyorum. M Y çarpı G M Y çarpı G eksi F. Yalnız şimdi ben burada bir şey unutmuşum. Siz de bana hiç söylemiyorsunuz. Şunu unutmuşum gençler. Şimdi burada bir de tabii ki burada bir de şöyle bir bunların birbirini çekiminden kaynaklanan bir F kuvveti daha var. Yani aslında M X G T iki artı şuradaki F yazmayı unutmuşum. Yani oradaki F'yi gençler şuraya ilave etmem gerekiyor. Şöyle bir şuraya kadar getirmem gerekiyor. Unutmuşuz. Bunu buraya ilave ettiğimde çok net bir şekilde görüyoruz ki bakınız şunlar gitti. Bunlar gidince T bir gerilmesi bakın şu ifadeye kaldı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demektir. Demek ki T bir gerilmesi elektriksel kuvvetten etkilenmiyor. Yani T bir gerilmesi sadece yükleri taşıyor. Ağırlıklarından etkileniyor. Ama siz şimdi bunları birbirine dokundurup ayıracaksınız. Şimdi artı Q burada, eksi Q burada. Şimdi bunları dokundurduğumuz zaman Q toplam eşittir sıfır oldu. Yani siz şimdi elektriksel kuvveti ortadan kaldırdınız. Şimdi T iki gerilmesinde şu kuvveti ortadan kaldırdığınız zaman e, T iki kuvveti ne yapacaktır? Bunu sıfır yaptın. O zaman T iki ne yapacaktır? Artacaktır. Sorumuzun yanıtı. Diyoruz ki T bir yani tavana bağlı gerilme kuvveti elektriksel kuvvetten etkilenmez. O yüzden değişmez. T iki kuvveti ise elektriksel kuvvetin ortadan kalkmasından dolayı artar diyoruz.